Hiç küçücük tüyosu yok mu ya anlamak için şöyle baktığınızda? Yani şu protez saçtır değildir.
Evet, işte orada var.
Hiç yok mu?
Ee, var şöyle bir, evet, ilki alın çizgisi.
Nedir o? Çok merak ettim. Bu önemli. Ha.
Evet, karşıdan baktığınızda insanın bir yaşına, iki yüz yapısına uygun doğal görünümlü bir alın çizgisine ihtiyaç.
Hı.
Kalıbı bu yüzden çıkartıyoruz zaten.
Ha, bak bu çok önemliymiş. Ona göre anlıyorsunuz.
Peki saçlı derinin sınırında mı oluyor yoksa daha böyle deriye öne doğru sarkıyor mu yani onun tabanı?
Ee, şöyle biz o, biz onu genellikle insanların böyle şaşırdığı ya da kızdığı anda kaşlarını kaldırdığı bir an vardır şöyle.
Hı.
Siz kaşlarınızı kaldırdığınızda aslında sizin doğal olarak alın çizginizin ne olduğu anlaşılır.
Anlaşılır.
Hello world, wake me up to another good, good morning. Time to go.